Danışmanlığını yürüttüğüm çiftlerin birbirlerini sıklıkla ilişkilerinin ilk zamanlarındaki haliyle kıyasladıklarını görüyorum. Aradan yıllar geçmiş, her iki taraf da değişmiş aslında. Düşünceler, duygular, çalışılan yerler bile değişmiş. Ama birbirlerinin bir konuyla ilgili ne düşündüğünü tahmin etmeye çalıştıklarında hala sekiz yıl önceki versiyonlarını dikkate alarak düşünüyorlar. Dolayısıyla bu bana şunu düşündürüyor. İlişkide kendi değişimimizi fark etsek bile karşı tarafın sıklıkla değişmediğini varsayıyoruz. Bunu görsek bile, yani ciddi bir değişim gözlemlesek bile karşı tarafın düşüncelerini sıklıkla ilk zamanki versiyonu üzerinden değerlendiriyoruz. Çok ilginç değil mi? Şimdi aynı soruyu size yöneltmek istiyorum. Bugünlerde mesela yakın zamanlarda partnerinizin bir konuya dair duygusunu ve düşüncesini tahmin etmek isteseniz, sizce gerçekten şu ana ait düşüncesi mi olur? Yoksa ilişkinizin ilk zamanlarına ait düşüncesi mi olur? Sizce partneriniz değişiyor mu?